Yapıyorsunuz. Ben de yaptırmıştım da bir kere, oradan biliyorum ama çok acımıştı. Şimdi artık yeni teknikler çıkmış ve aslında bu ağrı acının çok daha azaldığını biliyorum. Siz anlatın lütfen bana.
Kanal tedavisi aslında şu anda belki bizim en basit olarak kurtarabildiğimiz tekniklerin başında geliyor. Bunun ötesinde 6 veya 7 tane diş kurtarma operasyon tekniklerimiz var.
Farklı.
Bakın lazeri yine kanal tedavisinde de kullanıyoruz. Lazerle ve elektronik kanal tedavi cihazlarıyla beraber tek seansta anatomik dolgusuyla, anatomik diş dolgusuyla beraber kanal tedavisi, kanal dolgusu ve anatomik diş dolgusuyla beraber tek seansta yapılabiliyor. Peki lazerle ve elektronik kanal tedavi cihazıyla nasıl oluyor? Lazerle ilk önce kanal tedavisi yapılacak olan, ağrılı diye bakmayın lütfen bu arada. <laughs> Biraz önce ağrılı dediniz, o yüzden evet.
Ama ben kaç sene önceydi. Siz bakmayın şimdi olsa bunların hepsi çok daha kolay biliyorum.
Evet.
O yüzden öğrenmek istiyorum aslında.
Tabii bu bir şey, hani bu bir hepsi birbirini tamamlaması gereken bir süreç. Yani nedir?
Aslında sizin bu çok özür diliyorum. Sizin bu anlattıklarınızın en iyi kıymetini biz biliriz.
Evet.
Ağrıyı yaşayıp şimdi ağrısız tedavileri öğrenirken biz bunu daha çok hissediyoruz.
Biz de sizi hissetmeye çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Şöyle ki lazerle ve elektronik kanal tedavi cihazı ile çalışmadan önce lokal anestezi yapılır. Lokal anestezi altında bölgesel uyuşukluk sağlanır. Tabii burada bakın ağrılı diyorsunuz ya, orada lokal anestezik solüsyonun kalitesi önemli. Anestezi tekniği önemli. Yani sinire direkt olarak ulaşıp ilgili sinirin uyuşması önemli. Ardından da işleme, yani kanal tedavisi işlemine geçmemiz durumu var. Kanal tedavisini böyle basitçe tarif edip sonra da bu teknolojiyle birleştirecek olursak, kanal tedavisinde dişin içerisindeki sinir ve damar paketleri alınır. Bu demek oluyor ki iltihabi veya ağrıya sebep olan, yani sizin rahatsızlık duyacağınız olan olay ortadan kaldırılıyor.
Olası bütün riskleri
Ardından kanalın kökünün içerisindeki kanalın içerisinde belli bir genişliğe doğru ışık hüzmesi şeklinde yapılıyor. Ardından dişin içerisindeki sinirler, damarlar, iltihaplar bunlar çıkartılıyor. Yerine başka bir kanal dolum şeklinde bazı çubuklar ve materyaller var. Onlar yerleştiriliyor.
ve bu artık çok kolay yapılıyor.
Ancak
Bu arada bir şey soracağım. Bize bu program yetmedi. Ben biliyorum bundan sonrasında bunların hepsini ayrıntılı konuşalım.
evet.
Ama hep lazer lazer dedik ya, aslında iş bir cerrahla konuştuğum için söylüyorum. Evet, lazerden faydalanıyorsunuz ama bütün bunları yapan aslında hekim. O yüzden lütfen hekiminizi iyi seçin ve ona her şeyi sorun. Nasıl ben merak ettiğim her şeyi soruyorum. Lütfen her şeyi sorun, her şeyin cevabını da alın.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çabuk bitti.
Peki.
Ama bir dahaki sefere çocuklarla ilgili ve pek çok şeyi konuşalım.
Bir dahaki sefere. Hem çocuklarla ve diş kurtarma operasyonlarını konuşalım.
Harikasınız. O zaman teşekkür ediyorum efendim ve biz devam ediyoruz programımıza.
Tamamdır. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.